Değişim başlıyor etiketiyle artık Bandırmaspor'da top oynamalarını, buralarda boy göstermelerini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bugünkü toplantımızda özellikle üç tane yeni arkadaşımız, genç arkadaşımız Aygün Özışık Yıldız, iki bin dört doğumlu, on altı yaşında. Berke Görgün, iki bin bir doğumlu, on dokuz yaşında ve Kongo asıllı Bahati Vital, iki bin iki doğumlu, on sekiz yaşında. Bu üç arkadaşımızla ilgili profesyonellik sözleşmesi yapmak durumundayız.
Memlekete inşallah hayırlı olur. Allah önünü açık etsin.
Berke de A takımımıza hoş geldi. Üstün
This, this area.
Soylu tarafından verilmesini
Maddi sorunlarımızı çözmemiz lazım. Şu anda e, bir veya iki transfer düşünüyoruz. O da hani mevkilerle alakalı rapor geldi tarafıma ama şimdi e, bazı şeyleri Altay maçından sonra konuşmak lazım. Önümüzde Altay maçı var. Altay maçına odaklandık ama ihtiyacımız olan noktaları biliyoruz. Eğer finansal anlamda, maddi anlamda ve bize uygun bir şey olursa e, transfer yaparız. Ama bu elzem bir şey değil. Ben bu mevcut takımın da bu ligde açık ara kalacağına inanıyorum. Yani, e, benim siyasi tarafım yok. E, ne sağ ne sol. Ben Bandırma sporluyum. Yani ben hiç siyasi ortamlara çekilmem, çekilmeyeceğim de. E, bazen duyuyorum Bandırma'dan milletvekili olacakmışım. Öyle bir şeyler de var. E, ben, benim için Bandırma çok önemli. Ailem burada, mezarlarımız burada. Bandırmalıyım. Bunu bir türlü zaten anlatamadık. Ee, belki de bu zaten insanları tedirgin ediyor. Ne bir siyasi bir e, kariyerim ne de başka bir şeyim olacak. Ben tamamen Bandırma sevdalısı bir insanım. Ee, Büyükşehir Belediyesi'nin bize yapmış olduğu çok önemli bir yardım var. Burada herkesin söylemek isterim. bir nokta altı milyona yakınlık, yakın idman sahamızı yapıyorlar. Bu takdir edilmesi gereken ve Ee, üç buçuk dört ay gibi kısa sürede tamamlanacak bir yatırım. Bu da bir bence maddi bir yardımdır. Bugün e, biz benim önderliğimde ve benim tarafımdan karşılanmak kaydıyla ve Bandırmaspor Yönetim Kurulu arkadaşlarımızın da kendi kişisel gelirlerinin koyarak masaya Bandırmaspor adına, yani Bandırma şehrinin bir derneği olan, bakın altını çiziyorum, derneği olan Bandırmalı insanlar için hafta sonu bir uğraş alanı yaratan, geçmişimizde bizi gururlandıran ve geleceğimize umutla bakan şehrin takımı için üç milyon para ödemesi yapıyoruz. Olmuyor. Yani e, yani e, kesinlikle pişman değilim ama çok kırgınım. Bunu çok net anlıyor olmanız lazım. Kesinlikle pişman değilim ama çok kırgınım ve Bandırma şehrinin de dinamiklerini de benim de anlamam açısından benim için iyi bir deneyim oldu. Hani belki bana kızacaksınız ama Bandırmaspor olarak yönetim ve futbolcular ve taraftar bu playoff'u oynar. Ama ne yazık ki bizim yerimiz ikinci veya üçüncü lig. Buradan yorum yapın. Yani gerek yok yani T F F birde olmanın anlamı yok. Çok üzülüyoruz. Biz sabah saat onda on iki otuza kadar, sabah ben beşte kalktım bak. Ailemi, çoluğumu, çocuğumu bıraktım. Bugün yeni yıl değil mi? Niye geldik? İşte bu arkadaşlarımız her şeyini bıraktılar, ödemelerini bıraktılar. Yani şimdi yani olmaz. Yani ben her şeyi duyuyorum. Benim hakkımda ne konuşulduğunu da biliyorum. Ama bunları şu anda önemli olan Bandırmaspor. Süper Lig'i de hak ediyor Bandırmaspor taraftarı. Bu yönetim de hak ediyor. Ama şu anda olmamız gereken bence ikincilik, üçüncülük rahat rahat. Kızmayın bana. Ha, hiç kimse kızmasın. Şirketleşmesini hiç düşünmedim. Hiç öyle bir hedefim de yok. Ben zaten emanetçiyim. Ee, sezon sonunda ne zaman oluyor? Mayıs mı oluyor?
Mayıs sonu.
Mayıs'ta da yeni genel kurul olacak. Onda da aday olmayacağım zaten. Yönetim kurulu arkadaşlarımla bunu paylaştım. Ve benden sonraki daha güçlü, daha meraklı, daha bandırmalı insanlar gelirler, A Ş yaparlar, şirket yaparlar. Bandırmaspor'un da gelirleriyle alakalı da ben bazı çalışmalar yapılması taraftarıyım ama öyle bir zemin yok burada. O yüzden biz şu anda tek odağımız Bandırmaspor kümede kalsın. Bandırmaspor'da oynadığımız minikler, Şükrü Hoca mıydı bizim hocamız? Evet, bak o zaman önümüzde Banvit yazıyormuş.